Çekilecek, yaşanacak bir acı değil.
Ayhan Gökgöz. Yaşadığı hiçbir acı onu yıldırmadı. Kozlu'daki maden faciasının ardından hayatını şehit madenci ailelerine adadı.
8 arkadaşımızı orada kaybettik. Biz de oradan mucize eseri kurtulduk.
Türkiye Taş Kömürü Kurumu Kozlu Müessese Müdürlüğü'ne bağlı maden ocağında taşeron olarak çalışan maden işçisi birçok acıyı üst üste yaşadı. Önce 7 Ocak 2013'te birlikte çalıştığı 8 madenci arkadaşını metan faciasında kaybetti. Ardından ailesinden birçok kişiyi de peş peşe toprağa verdi.
Yani 13, 14 tane sevdiğim insanları kaybettim. Gerçekten bu kaldırılacak bir şey değil.
Yaşadığı acılar madenci Ayhan Gökgöz'ü yıldırmadı. Maden Şehitleri Aileleri Dayanışma Derneği'nin Zonguldak şubesini kurdu. Dernek aracılığıyla şehit madenci ailelerinin yaralarını sarmaya başladı.
Dernekten çocuklara, ailelere sahip çıkalım. Çünkü biliyoruz yani sorunlar çıkacak. Bir yetime, bir garibana sahip çıkabiliyorsak, yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize diyorum.
Zonguldak'taki dernek şimdi 30 çocuğa burs veriyor. Hedef sayıyı daha da arttırmak.
Toplamda 32-33 çocuğa burs veriyoruz. Ama bu ilerleyen günlerde bir 50-60 geçeceğini umut ediyoruz. O geçmesi için de elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz.